Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sık sık Twitter'ı kullanan arkadaşlar için e, ve sık sık arama yapan arkadaşlar için pratik olsun diye aramalarını, sık sık aradığı terimleri nasıl kaydedebileceklerini ve kaydedilen aramaları nasıl silebileceklerini göstereceğiz. Öncelikle e, telefondan bunu yapacağız. E, arama kutusundan herhangi bir şeyi, dergi diyelim. Dergi aramasını kaydedeceğiz. Daha sonra da bu aramayı sileceğiz. Bu aramayı kaydetti dedik ve bu aramız, aramamız artık kaydedildi. Bu aramayı nasıl silebileceğimizi tekrar anlatacağız. Bu aramanın olduğu şeyi tıkladığımızda sağ tarafta üç nokta ifadesi var. Arama ayarları, aramayı sil ve paylaş ifadesi var. Tabii ki aramayı sil ifadesiyle e, kaydedilmiş aramalarımızı silmiş olacağız. Ön belleği de, yakın zamandaki ön belleği de şu çarpı ifadesinden e, temizleyeceğiz. Ve artık kaydedilmiş aramamız yok ve e, ön belleği de silmiş olduk. E, videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.